Bir şekilde birkaç dükkandan sonra yolumuz rahmetli Sadrazam Mahmut'la kesişti. Çok iyi bir insan, çok iyi bir usta. Ben bunu bütün kalbimle söylüyorum. İsteyen müşterilerimize bile mangal verip kendilerine mangalda hizmet veriyoruz. Kendileri pişiriyorlar. Adamın doğum tarihi Nisan bir. Espriler vardı bizde. Rahmetli sağlığında yapardı herkese. Lokumu ısırttıktan sonra küreği çekerdi alttan. Pudra şekeri dökerdi kafaya. Şov yapardı ya. Sadrazam Mahmut'un esnaflığı tam puan. Bana göre olması gerekenin de üstünde. Bu Sadrazam pilavı bizim spesiyel yemeğimiz. Başka yerde bulamayacağınız bir şeydir bu. Şu gördüğünüz kuzu uykuludur. Bağışıklığımızı düzenler, serotonin salgılamasına yardımcı olur. Bana hep demişti, benim ismimi yürüt, bu dükkanı yürüt. Benim ona bir vefa borcum var. İsmini de yürüttüğüm için memnunum. Onun da mezarında ruhunun rahat ettiğini, huzurlu olduğunu hissederim. Ilgın Kaya, doğum yerim Kars, Arpaçay, bin dokuz yüz altmış üç doğumluyum. Ben on iki yaşından beri bu sektördeyim. İlkokul beşten sonra bir lokantaya girdim komi olarak. Bizim sektörde yaşı küçük olduğu zaman falan biraz eziliyorsunuz. Aşçısı ayrı baskı yapar, garsonu şef ayrı baskı yapar. Çalışma saatleri uzundu. Eskiden biz on dört on beş saat çalışırdık. Aynı zamanda hem çalışıyordum hem okuyordum. Çünkü ihtiyacım vardı. Bakın ben on sekiz yaşında tansiyondan ciğer kanaması geçirdim. Tansiyon hastasıyım ben. Gece on birde, on ikide gidiyorsunuz. Bazen anlayış gösterince onu da bırakıyorlar. Gidiyorum sabah ben yedi yedi buçuk kalkıp okula gidiyorum. Sarhoşluk derdi çekiyorsun. Biraz kiloluydum küçükken. Mesela bir adım yoktu. Adımı söylemezler. Şişko, şişman. Ama çalışmak zorundasınız. Orta sona kadar böyle devam ettim. Baktım ki olacak gibi değil. Okulu bıraktım. Ben bu mesleği devam ettireceğim. Bu meslekte iyi olacağım dedim. Sonra bir şekilde birkaç dükkandan sonra yolumuz rahmetli Sadrazam Mahmut'la kesişti. Florya'da bir restoranda çalışıyordum. Gidiş gelişim zordu. İnsana değer vermiyorlardı. Sonra müşterimiz dedi ki, ya Sütlüce'de bizim Mahmut abimiz var dedi. Biz çok severiz gideriz ama yeri dedi biraz köhne. Baraka gibi bir yer dedi. Florya'da çalıştığım yer lüks bir yerdi. Bir konuş dedi ya. O da çok iyidir dedi. Sen de çok iyi birisin. Seviyoruz seni de. Bir görüş bakalım dedim. Adama ihtiyacı var. Geldim. İnsanların böyle kimyası uyar ya. Enerjisi tutar. Geldim. Yerler toprak. Çatı yok. Eterniklerin üzerine hasırları gerilmiş bir yer. Dört masalık bir dükkan. Ama ne bileyim onu bir gördüm böyle bir güven duyarsınız ya böyle. Davranışı, hitabı, konuşması falan. Ben biraz geç gelmiştim. Hiç unutmuyorum. O gün başlangıç noktası orasıydı. Çıktım minibüs bekliyorum. Bir yarım saat gelmedi minibüs. Saat geç oldu diye. Bir saate yakın bekledim. Bu dışarı çıktı. Beni gördü. Sen niye gitmedin dedi. Yok araba gelmedi dedim. E niye söylemiyorsun dedi. Nasıl söyleyeyim ben geleyim yani gidemiyorum araba yok diye. Arabayla beni eve gönderdi. Bu benim için çok önemli. Değer verdi bana. Hemen gittim ertesi gün orada işi bıraktım. Geldim başladım. İlk kuruluş şöyle, Adana'da aşçılık yapıyormuş Sadrazam Mahmut, Mahmut Zevkli. Mesela Hacı Ömer Sabancı'nın evinde bile çalışmış. Adana Havaalanı'nda çalışmış, ihtilal olmuş ve bunların işleri aksamış. Bu da kızmış İstanbul'a gelmiş. Sarıyer'de Urcan restoran vardı. Çok ünlü bir yerdi. Orada aşçılık yapmış. Sonra düşün diyordu, günde iki yüz porsiyon balık pişiriyorum. O zaman böyle damacana su falan yok. Şişe suları var. Bir de musluk suyu var. Bir şişe soğuk su istemiş garsondan. İçerken dükkanın sahibi garsona bunu duyduğunu düşünmeden niye mutfağa şişe suyu veriyorsunuz? Musluk suyu içsinler. Yazık değil mi? Demiş.
O gün işi bırakmış. Sonra bir arkadaşıyla görüşmüş. Demiş ki ya Sütlüce'de bir ufak yer var. Gel oraya lokanta yap. O da eti çok severdi kendisi. Şimdiki kongre merkezi eskiden mezbahaydı. Orayı açıyor. Dört masalı bir yer. Salata bile yoktu dükkanda. Dükkanın menüsü kemiksiz kuzu eti, pirzola, sucuk. Bir de kendi yaptığımız kavurma. Bir de pişirmiyoruz da. Müşteri kendisi pişiriyor. Her masaya mangal veriyoruz. Müşteri kendisi yapıyor. Şimdi normalde müşteri biz pişirip veriyoruz ama isteyen müşterilerimize bile mangal verip kendilerine mangalda hizmet veriyoruz. Kendileri pişiriyorlar. Sucuğu yüzde altmış kuzu, yüzde kırk dana etinden yapıyoruz. Çok kurutmuyoruz. Çok kuruduğu zaman acımsı bir tat oluyor. İlk açtığı isim Adana Lezzet Lokantası. Sonra ben dahil olduktan sonra Adana <laughs> Lezzet Lokantası indirdik. Sadrazam Mahmut yaptık. Bir gün tabii izin günüm, sinemaya gideceğim. Ya gitmişken dedi kart da yaptırdı. Kartlarım azaldı. Olur dedim. Gittim. Yolda birdenbire adam da şey yaptı. Dükkana geliyordu, müşterimizdi. Ya dedi Adana Lezzet Lokantası ne dedi ya Allah aşkına dedi. Sadrazam niye yazmıyorsunuz dedi. Yapalım dedim ya, hakikaten güzel olur. Üste Adana Lezzet Lokantası'nı yazdık. Altına Sadrazam Mahmut. Lakap o ya. Bir de mangal resmi koydurdum. Güzel bir kart viziti yaptık. Ama Sadrazam Mahmut daha büyük. Getirdim kartları. Baktı kartlara böyle. Ne dedi bu ya dedi. Niye dedi Sadrazam Mahmut'u yazdın? Adana Lezzet Lokantası ufak yazdırdın. Bunu büyük yazmışsın. Ben sana böyle mi dedim dedi. Attı kart destesini attı. Abi zoruma gitti. Hiç öyle bir mizacı da yok yani. Öyle ters yapmaz. Kartları attı. Ben biraz tabii trip yapıyorum. Kızıyorum. Kendi kendime falan değil. O zaman gencim. Necmi Baba geldi. Necmi Onur. Hürriyet'te yazardı o. Çok severdi Mahmut Usta onu. Ne oldu dedi ya bana. Triplisin biraz dedi. Aranız iyi değil galiba dedi. Mahmut Usta'yla. Dedim ya Necmi abi bak şu kartlara baksana dedim. Şunu yaptıralım dedim. Bana kızdı kartları attı dedim. Ya dedi Mahmut dedi ya. Sen nasıl bir adamsın dedi ya. Ben arkadan dedi iteliyorum yürü diye haber yapıyorum. Sen kalkıyorsun sadrazam. Merkezin sadrazam biliyor. Ne Adana'sı dedi ya. Ne güzel yapmış dedi çocuk. Sonra gelen müşterilere o gün kart verdim. İşte güzel olmuş mu söyleyin falan diye. Her müşteri ya Mahmut abi iyi ki yapmışsın. Biz işte müşteri çağırıyoruz. Misafir çağırıyoruz. Bilmiyorlar. Bak işte sadrazam diye ne güzel yazmış. Akşam dükkanı kapatıyoruz. Sen yarın dedi git de bunlardan bir beş yüz tane daha yaptır. <laughs> Derken tabelayı değiştirdik işte Sadrazam Mahmut yaptım. seksen beş yılında Haliç yıkımında bizim dükkanımız deniz tarafındaydı. Dükkanlar yıkılınca biz dükkan aradık. Şimdi bulunduğumuz dükkanın yanındaki dükkan alt katı, orayı bulduk. Buraya başladık. İyi de oldu yani daha büyük bir yer orası. Biraz çalıştık. Ben oraya başka bir iş yapmak istiyordum. Dedi ki ben yaşlandım. Gitme burada kal. Yarı yarıya ortak olalım. Hatta fazlasını sen al. Hakikaten bir baba oğul ilişkisi vardı. Ben çok severdim. doksan yedide vefat etti kendisi. Vefat ettiğinde insanın babası ölünce ne hissederse onu hissettim. Ama bana hep demişti benim ismimi yürüt, bu dükkanı yürüt. İsim zaten bende tescilliydi. Yanındaki dükkanın mal sahibiyle sorun yaşadık. Onlardan tahliye kararı aldırdı bize. Ben de geldim bu hemen yanımızdaki dükkanı tuttum. Benim ona bir vefa borcum var her zaman. Ama ismini de yürüttüğüm için memnunum. Onun da mezarında ruhunun rahat ettiğini, huzurlu olduğunu hissederim.
Espriler vardır bizde. Rahmetli sağlığında yapardı herkese. Mesela lokum vardır Adana'da uzun uzun cevizli lokumlar. O lokumun Adana'daki ismi şeker sucuğu ve sadrazam sucuğu. Diğerini söylemiyorum. Sadrazam oradan kalma. Yani Adana'daki o lokumdan kalma. Onları tahta küreye koyar getirirdi. Küreye pudra şekeri koyardı. Lokumu ısırttıktan sonra küreyi çekerdi alttan. Pudra şekeri dökerdi kafaya. Adamın doğum tarihi Nisan bir. Şakayı seviyordu ama insanlar da onu görmeye geliyordu. O şakaları istiyordu. Sadrazam diye isim çıktı ya. Pembe İncili Kaftan diye bir dizi vardı T R T'de. Necati Er diye bir abimiz vardı. Kostümcüydü bu. O dönemde çekilen bütün dizilere, filmlere kostüm kiralardı. O da bizim müşterimizdi. Bir gün dedi ki, ya dedi sadrazam, sadrazam dedi. Uyduruktan sadrazam. Ulan gel ben seni sadrazam yapacağım dedi. Nasıl yapacağım? Siz yarın gelin dedi. Gittik Beyoğlu'nda bir yer depo. Baktık bunu çıkardı. O zaman bir T R T'ye bu dizi çekiliyordu. Pembe İncili Kaftan. O kaftan tabii dizi bitmiş, boşta. Al dedi bunu. Bir de kavuk, <laughs> bir kavuk verdi. Büyük, bir de ufak kavuk. Normal günlerde bunu takarsın. Diğer günde bunu takarsın. Nasıl sevindik biz yani. Rahmet, rahmetli çok <laughs> sevindi. Şov yapardı ya. Sadrazam Mahmut'un esnaflığı tam puan. Yani bana göre olması gerekenin de üstünde. Böyle biri gelmiş, parası eksik, hiç parayı ön planda tutan biri değil. En iyi malzemeyi kullanan birisi. Çok iyi bir insan. Çok iyi bir usta. Ben bunu bütün kalbimle söylüyorum. Ustalığına gelince de zaten adam kendini kanıtlamış. Yani sulu yemekte de iyiydi. Eskiden ilk zaman sulu yemekte koymuş. Daha sonrasında etlerde de etten çok iyi anlardı. Eli de çabuktu. Bumbar dolması yapardı mesela. Pıt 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 bana çoğu şeyi öğreten olur. Bu sadrazam pilavı bizim spesiyel yemeğimiz. Başka yerde bulamayacağınız bir şeydir bu. Kömür ateşinde yapıyoruz. İçinde et suyunda ıslanmış bulgur, kavurma, kaymak, tereyağı, domates ve biber. Hiç su yoktur. Bunu tamamen şimdi burada karıştırarak kömür ateşinde ağır ağır bu içindeki sebzeyle, kavurmayla pilav olacak. Mahmut Usta'nın kendi kafasından yarattığı bir şey. Ortaya çıktığından beri bu pilav hep müşterinin yanında pişti. Her müşteriye ayrı mangal verip müşteri kendisi yapıyor. Ama kalabalık olduğu zamanlar büyük pilav yapıyoruz. Burada yine iki porsiyon bir masaya, üç porsiyon bir masaya, bir porsiyon bir masaya. Ama normal sistemi her masanın yanında pişmesi. Hürriyet yüz kişilik jüri oluşturdu. yüz kişilik jüri en iyi döner nerede, en iyi pide nerede, en iyi çorba, en iyi uykuluk. yüz kişinin doksan küsürünün oyunu aldı. Uykuluk nereden bizim elimize girdi? Biz uykuluk ne dedi bilmezdik, rahmetli de bilmezdik. Osmanlı zamanında mezba yapılmış, şimdi kongre merkezine. O zaman Türk kasaplarda sakatat kültürü yok. Ne yapacaklar? Eyüp'te feshane evleri yapmışlar. Eski Yugoslavya'dan, Boşnak, Arnavut kasaplar. Şimdi mesela İstanbul'daki çoğu ciğerci Arnavut eskiler. Oradan Arnavut kasapları getirmişler. Eyüp'te feshane evlerinde lojman, ineceksin, kayığa bineceksin, Eyüp buraya geleceksin, Sütlüce'ye, mezbahada çalışacaksın, akşam kayığa binip gideceksin. Adamlar çünkü bilmiyorlar Türkiye'yi. O dönemlerde dükkan daha bu kadar popüler değil. Sulu yemek de var, mangal, ızgara da var. Öğlenleri o kasaplar ne yapıyorlar? Bizde nasıl ızgara yanıyor diye. Kimisi et getiriyor, kimisi bir şey getiriyor. Bilmiyoruz ne. Atıyorum bir kilo kadar getiriyor. Yarım kilosunu, yarısını pişirip yiyecek. Yarısını da bize ateş bedeli olarak, yediği ekmeğin bedeli olarak bırakıyor. Ya bu nedir? Ya işte bu uykuluk. Nedir uykuluk? Ya işte o zaman bize derdi ki kuzunun emdiği sütlerin birikmesinden oluşan beze. Çünkü süt kuzuda daha Büyük körpe uykuluk olur. Böyle böyle mesela yandaki masa görüyorum orada bir şey yediğini iştahla. Soruyorsunuz mesela bu ne yiyor bu adam? Yani uykulukmuş. Bir tane böyle tattırıyoruz. Beğeniyor tadını. Ben de bunları istiyorum. Bize bıraktığı, o ateş bedeli olarak bıraktığı uykuluktan biz onu satıyoruz. Baktık ki fazlalaştı. Bu sefer kasaplardan, oradaki kesicilerden fazla uykuluk almaya başladık. Sonra duyuldu uykuluğun ne olduğu. Sonra bilindi. Uykuluk öyle girdi menümüze bizim yani. Şu gördüğünüz kuzu uykuludur. Kuzunun göğüs tarafından buradan çıkan timustur. İnsanlarda da var. Bundan bir tane koyalım. Bu da yine kuzudan çıkan kalple ciğerin yanında olan ciğer uykulu dediğimiz. Bu biraz daha yumuşak ve daha bir aroması yüksek bir uykuluktur. Bundan da bir tane koyalım. Uykuluğun faydası bağışıklığımızı düzenler, serotonin salgılamasına yardımcı olur. Yedikten sonra müthiş kolajen vardır. Bir de çok yüksek afrodizyak içerir. İnsanlar artık sakatata yöneldi. Onun faydalı olduğunu insanlar öğrendi, araştırdı. Sosyal medya sayesinde, basın sayesinde doktorlar mesela çok tanınmış doktorlar uykuluğun faydalı olduğunu, sakatatın faydalı olduğunu insanlar artık biliyor. Yani sakatat sevmeyen birisi de gelse ona hitap edecek et çeşitlerimiz de var. Dana antrikot, kuzu pirzola, kasap köftesi bunlar da var. Ben hedefime ulaştım. Ben ilk burayı yeni dükkanı yaparken Sadrazam Mahmut gibi bir isimden sonra yapıyorum. Ya ben acaba yapabilecek miyim? Acaba o müşteriyle bütünleşebilecek miyim? Aynı şeyi sürdürebilecek miyim? Onu başardım ben. O dükkandan, o barakadan böyle bir yere geçmek, bu kadar insanı kendini duyurmak, bu kadar insanı buraya getirmek benim için bu. Ha, benden sonra oğlum okulu bitirir, başka bir şey yapmak ister. Ona destek olurum, yardımcı olurum. Ama yani hedefim benim buydu. Burayı sürdürmekti. Beşimiz zaten altmış iki oldu. Daha fazlasında gözüm yok. Şu gelen insanları mutlu edeyim, memnun olsunlar. Başımı eğmeyeyim yani. Benim başka bir hedefim yok.